Arkadaşlar merhabalar. Bugün Nihai Şampiyon'da kupa maçlarına gireceğiz. Uzun zamandır maalesef ki bu video gelmiyordu. Yani Nihai Şampiyon'da kupa kastığımız. Vakit kaybetmeden maçlara geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Tik Abdo Judo geldi. Legends klanından bir oyuncuyla oynuyoruz ve hemen de kraliyet domuzlarını atarak başladı. O zaman şöyle biz de bir ana kulemizi açarak başlayalım. Güzel, tertemiz ana kulemizi açtık. Güzel. Yani şimdi kraliyet domuzuyla iki deste var genelde oynanan. Yani bunlar kraliçeli deprem ve e, uçan makineli muhafızlı domuz destesi. Çok güzel oldu bu arada. Şöyle hemen bir haflı atalım. Bunu atarım. Yani şu an tam hani rakip attığı anda hani öyle bir anda attım ki gerçekten. Şöyle bir iskelet ordusunu da atıyorum. Şimdi rakip dört kart mı attı, üç kart mı attı bilmiyorum. Ya döndü ya da bir kart sonra dönecek. Sanırım üç kart attı. Bir kart sonra dönecek. Şu an elinde domuzları var. Şu an biz bir atağa çıkalım. Domuz atarsa arkasına oduncuyla vesaire artık birazcık vurduracağız. Bu arada arkadaşlar birazcık gripim. Yani sesim falan farklı çıkarsa veya böyle iç çekersen falan kusura bakmayın. Evet, orada bayağı bir hasar yedik. Şimdi bunu bir şekilde bizim bunun acısını çıkarmamız lazım yani. Hemen şöyle oduncuya atıyorum. Ortadan şifacıyı da atalım. Şu an bir kasırga çok iyi gider. Hemen şöyle bir kasırgayla o kraliçeyi kendimize çekelim. Kraliyet paketini de bekliyorum açıkçası. Yani orada şifacının vurması için çok iyi olurdu. Tamam. Vuracağız yine de biraz ama. Yani çok istediğimiz kadar vuramadık ama e, dediğim gibi iki kat iksire de girmedik. Yani bizim genel olarak ataklarımız zaten iki kat iksirde. Tekrardan toplayıcı dikiyorum. Buraya deprem atarsa eğer ki. Şöyle buraya atar mısın? Atacağım ya. Sonuçta oraya sen depremi atmıyorsan. Tamam. Orayı vermedik en azından. Şimdi buradan arkadaşlar artık atağa çıkmamız lazım ve yani almak zorundayız açık konuşmak gerekirse. Şimdi şifacıyı iyi kullanıp kasırgayla böyle bir şeyler yapabilirsek alabiliriz. Şimdi oduncuyu da atacağım. Direkt böyle kartları girmeyeceğim çünkü kraliyet paketi hepsini bitirir. Hatta düşündüğüm bir plan var. Şöyle yapmayı düşünüyorum. Şöyle gelir misiniz? Arkadan ona da vuralım. Çok güzel. Çok güzel. bir bir olursa biz bu maçı aldık arkadaşlar. Yani onu net söyleyebilirim. bir bir olduğu zaman bu desteğe karşı yüzde doksan dokuz ihtimalle kazanırım.
Çok güzel. bir bir olsun. Başka hiçbir şey istemiyorum bak. bir bir olsun, uzatmaya oynayalım. Tamam. Çok güzel. Şey vuruyor. Anka vuruyor. Çok güzel. yedi yüz bir can. Alalım orayı. Ve çok güzel. İşte budur. O da çıkacak. Ortadan iskelet ordusu. Zaten arkadaşlar e, eğer ki kulü-, kulübesi olan bir rakibe karşı oynuyorsam e, yani bir bir olduğu zaman ortadan da girebiliyorum. Hani öyle de bir özelliği var. O yüzden de çok iyi oluyor bizim için. Bu arada tabii ben üç tac'a çok fazla vurdum ama şöyle de bir durum var. Ben üç taca gittiğim anda rakip tersten çok bastıracaktır. Hani o yüzden şu an biraz daha riske atmayacağım. Ki şu an kule canına bile oynanabilir. Hani ben şu an maçın devam etmesi için atak yapıyorum diyebilirim. Hem buradan rahatsız ederim. O şekilde yani. Çünkü hani maçta şu an öndeyken kendimizi riske atmanın şu an hiçbir anlamı yok. O kraliçe orada ölse iyi olacak bu arada. Öldü mü? Güzel. Ortadan atacağım. İskelet ordusunu da kullanabiliriz hatta. Şöyle yapalım. Çünkü rakip iskelet ordumuzu da bildiği için aslında yani bir yere kadar iş yapacaktır. Bu arada o golem, golemikler bile, onlar bile bizim için çok önemli bu arada. Vur. Dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi arkadaşlar ortadan kraliçe olayı. Yani, e, bunu çok fazla yapıyorlar. Böyle boş bulunduğunuz anda ortadan kraliçeyi de basıyorlar bu arada. Çok güzel. Elektro ejder ilk defa <laughs> satmadı. Hemen şöyle golemi atıyorum. Zaten yani dikkatli oynarsak orayı beş yüzün altına düşürme gibi bir ihtimali yok. Ve çok fazla iksir harcıyor. Yani otuz saniyede ben tekrardan da geleceğim. Tabi rakibin arkadaşlar şu anda kraliçesi de hayatta olduğu için üç kart döngüsünde sürekli olarak domuz çevirmenin derdinde. Ancak oduncumuz üç tacı aldı. Güzel bir maçtı bizim için. Yani, e, soğukkanlı olmak gerçekten çok önemli. Çünkü kulemizin canı iki yüz kaldı ve biz kuleyi almak zorundayız. Özellikle maçı bize kazandıran hamle aslında Elektro Ejder'le, e, kraliçeyi kasırgaladık ve Elektro Ejder topa vururken arkasından kraliçeye de vurdu. Hem orada topa hem de kraliçeyi vurmamızla o bizi, o hamle biraz bize avantaja geçirdi. Sonrasında da kuleyi aldıktan sonra dediğim gibi hani iki nokta altı gibi bu tip destelere karşı X sayıdır, iki nokta altıdır. Yani bir bir olduğu zaman kaybetme ihtimalim çok çok düşük. Yani iki tarafın canı bir kalmadıysa kazanırım, kazanıyorum diyebilirim. Çünkü kulübeleri var ve ben ortadan girebiliyorum. Şöyle atalım bir.
Evet. Şimdi bu arkadaş sanırım şey desteği oynuyor. Ee, madencili desteği oynuyor arkadaşlar. Tazı balondan ziyade. Aynen öyle. Aslında ana kuleyi de çekebilirdim. Şöyle yapalım. Alır mıyız o yumurtayı? Alamadık. Neyse. Ee, şu an rakip oklarını attı. Madencisini attı. Bundan dolayı bu da bizim için arkadaşlar iksir toplayıcısı demek. Toplayıcıyı dikelim. Şimdi on olmayı bekliyorum. Rakip belki tekrardan tazı atabilir. Veya iskelet kralı varsa iskelet kralı da bir şeyler deneyebilir. Tazı attı. Tazıya karşı oynarken arkadaşlar hava kartlarını çok iyi kullanmanız lazım. Yani tazı oynarken havadan oynuyorsunuz. E, havaya karşı oynuyorsunuz. Bu yüzden hava kartlarını bir hata yaptığınız takdirde rakip de iyi bir oyuncuysa kaybedersiniz. O yüzden hava kartlarınızı çok iyi oynamanız lazım. Yani havayı alan maçı kazanır yani. Tazıda her zaman felsefem budur. Böyle bir iskelet ordusu atalım burada. Eğer ki madenci atarsa da ana kuleye çekeriz. Güzel toplayıcımız da var zaten. Şimdi şöyle yapacağım. Ee, hedefim şuydu aslında. İkinci iksir toplayıcısını çevirmek ki zaten rakip e, orada madenciyi de ikinci defa attı ve bu bizim için ikinci iksir toplayıcısı da demek. Şu an durum bizim için çok iyi yani. Güzel güzel, hiç problem değil. Şimdi arkadaşlar tersten İstanbul'u fetheder gibi gidiyoruz. O lav tazısı benim hiçbir şekilde umurumda değil. Yani çünkü lav tazısı arkadaşlar kendi başına bence o kadar da etkili bir kart değil. Tazıyı güçlü yapan arkasındaki destekler genelde. Golem de öyle bence. O yüzden beni çok da ilgilendirmiyor. Ben buradan gidiyorum. Hava hakimiyeti çok önemli. Hava kartlarını alırsak kazanırız. Şu an bir barbarlar gelebilir. Gelecek de zaten. Hemen şöyle çok güzel bir kasırga. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Orada havayı biz kazandık ve bu maçı da kazandık yani. Gördüğünüz üzere onun hava kartları öldü. Bizimki yaşıyor. Şifacımız da hava kartlarını iyileştiriyor. Şifacı da gerçekten önemli. Çünkü hava kartlarımızı yaşatıyor. Ve gördüğünüz üzere üç tacı aldık. Güzel bir galibiyetti bizim için. İki tane iksir toplayıcısı dikince. Bu arada şu yeni gelen golem emoji, emojilerini çok beğendim. Gerçekten çok iyi olmuş. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Çok eski videolarımın birisinde şunu demiştim. Hani dedim Clash Royale'de birçok kartın birçok emojisi varken Golem'in sadece bir emojisi var demiştim. Ancak çok şükür Supercell artık sesimizi mi duydu bilemiyorum. üç tane yeni golem emojisi geldi ki çok da beğendim ve hepsini de aldım. Evet. Üçüncü rakibimizi de bulduk. Dok- Doktor Sot geldi. Evet. Mesela kart döngümüz şu an çok da iyi değil bence. Çünkü elimize en azından bir hava kartı gelse güzel olurdu. Tüm yer kartlarını elimize topladık. Evet, Elektrodef.
Ya ne güzel mutluyduk şu zamana kadar. Elektro devi görene kadar mutluydum. Ya şu deste hala bitmedi. Bir de okçular bufflandığı için okçulu versiyonunu eklemişler. Yani Elektro dev gerçekten arkadaşlar iki üç sezondur kabak tadı vermeye başladı. Çünkü yani öyle bir deste ki şu deste arkadaşlar iki nokta altıdan bile daha fazla kullanılıyor şu an. Yani düşünün arkadaşlar, Clash Royale'in en popüler destesinden bile daha fazla kullanılan bir deste yani. Bence hani, e, bu desteği bir nerf gelebilir. Tabii ki Anka kuşuna bir nerf geldi ama yani ona gelen nerf de böyle net işte Elektro devi veya bu desteği etkileyebilecek kadar büyük bir nerf değil. Özellikle Altın Şövalye çok fazla kullanılıyor metada. Belki ona bir şeyler gelebilir, bilemiyorum. Yani ben adaletli konuşuyorum. Hani ağlamak falan değil, yanlış anlaşılmasın. Evet. Çok zor bir eşleşme. Hatta yüzde yüz anlamında zaten anti bir eşleşme bize. Yani Elektro Dev beni yeniyor. Yani gerçekten şunu söyleyebilirim. Karşıma yirmi defa Pekka gelsin ama şu desteğiyle bir defa oynamayayım. Yani bir defa şu deste gelmesin ama yirmi defa Pekka ile ben oynamaya razıyım. Gerçekten diyorum. Şöyle bir kasırga yapalım. Hepsini orada bir alalım. Şimdi rakip de çok fazla vuramadı ama hani Elektro Dev öyle bir kart gibi köprüden atar kulemizi alır. O yüzden, e, yani şu an hedefim toplayıcı dikmek. Sonrasında yıldırım yersek de golem atağına çıkmak. Tamam. Artık buradan golemi atalım. Özellikle, e, Elektro Dev'e ve yıldırıma karşı oynarken, yıldırımlı destelere karşı oynarken yıldırım tuzağını yapmak çok önemlidir. Onu yaparsak iyi olur bizim için. Şöyle bir yapalım mı? Bir yıldırım gelir mi oraya? At bir yıldırım oraya ya. Çok güzel, iyi yakaladık. Hemen şöyle bir de geriye çekelim. Çok iyi. Yani fena değil, iyi de değil, kötü de değil şu anda durum bizim için. Yine durduruyor ama yani okçular da bayağı güçlü olmuş. Bir de hani zaten bombacıyla sıkıntı yaşıyorduk. Bir de okçular çıktı bu destede. Normalde hani okçular benim için çok sıkıntı değildir aslında ama güzel. Yıldırım attı bu arada. İksiri o kadar da fazla değil. Ancak Elektro Dev öyle bir kart ki yani savunuyor, atak yapıyor. Hani her şeyi bir şeyde çözüyor yani. Hem atak yaparken hem savunuyor, hem kartları çarpıyor. Yani şey bir kart. Bizi zorlayan bir kart açıkçası. Tamam. Yıldırım geldi orada.
O yumurta orada çıkacak mı? Çok güzel. Ya böyle böyle alalım. Elektro ejder çarp orayı. Çok güzel. Bir tane çarptı. Neyse. Yani hala vuramıyoruz. Yani şu anda başka bir deste olsa üçlemiştim yani çok rahat ama işte anti eşleşmelere karşı oynadığınız zaman bazen rakip böyle hata yapsa bile alamıyorsunuz. Çok güzel. Yine yıldırım tuzağını yaptık. Çık yumurta. Ah be, çıksa çok iyi olurdu. Şimdi yum- şey gelecek aynen. Çarp elektro ejder orayı. Çok güzel. Vurur muyuz? Şifacı vur. Çok güzel. Vuralım oraya. Çok güzel. Vur. Alamıyoruz. Alamadığımız her şey elektro devde bize sıkıntı ya. Güzel vuruyor aslında elektro ejder ama bizim oraya almamız falan lazım yani. Tamam şöyle gelin. Zamana da oynanmıyor. Hani öyle bir deste ki zamana da oynayamıyorum bu desteğe karşı. Güzel okçuları aldık. Yumurtayı da alalım bari. Her saniyeyi sayıyorum şu an. Evet. This is Elon Musk hamlesi. Bunu da uzun zamandır yapmıyorduk. Yani gerçekten video çekmeyi çok özlemişim ya. Yani bu hamleyi uzun zamandır yapmıyordum. This is Elon Musk hamlesi. Yapmak biraz hoşuma gitti yani. Hemen köprüden bir golemi atalım. Tekrardan bir şifacı. Arkadaşlar görüyor musunuz? <laughs> Toplayıcı da bu arada iksir vermeye devam ediyor. Yani dediğim gibi This is Elon Musk hamlesi arkadaşlar. Hem elektro devi savunuyorsunuz hem de iki üç iksir alıyorsunuz. Ona bir hakkı atalım. Eşleşme yüzde bir milyon rakipteydi. Yani bu eşleşmenin oranı yaklaşık kendi hesaplarımda yüzde seksene yirmi falan. Öyle sıkıntılı bir eşleşme. Ancak kazandık. Evet. Bu arada yine evdeyim. Bugün de sabah yine deprem oldu. Şu anda video için evdeyim. Umarım tekrardan sallanmam. Daha önceki videomda deprem olmuştu. Sonrasında baktım dört buçuk olmuş. Gerçekten de evde yakalanmışım yani. O deprem hayali değilmiş. Hayırlısı diyelim. Evet, rakibimizi de bulmuş olduk. Oh my god, it's Caesar. Evet. Şöyle bir de her kartı ben elimde tutuyorum. Yani bir şey şöyle elinizde kalsın. Keşke elimde şey olsaydı. E, kasırga olsaydı. Bu arada o dörtlü goblinle ana kuleyi açabiliyorsunuz. üç tane ile açamıyorsunuz ama dört goblinle ana kulenizi açabilirsiniz. Keşke elime gelseydi. Ana kuleyi açmak iyi olurdu. Güçlü madencisi falan da varmış. Vur ona Anka. Vur ona. Güzel. Hemen şöyle yapalım. Toplayıcıyı da bir versen güzel olacak aslında da. Şöyle yapacağım. Mecburen yapacağım. Normalde o okçunun üç beş vurması benim için önemli değil ama toplayıcıyı vermediğinden dolayı maalesef ki. Tamam, tomruk attı. Şu an kaç kart attı diyecektim de rakip sürekli bir atak halinde.
Bu tarafa gelebilir. Güzel. Çarp. Tamam. Evet. Bu okçular artınca güçlü madenci de bir arttı. Yani bu, bu tür desteleri bayağı oynuyorlar. Bu destede şey var mı merak ediyorum. Yani iki türlü versiyon var bu deste için. Ya duvar yıkıcılı bir deste oynuyor. Madenci duvar yıkıcı ya da havan oynuyor. Havanlı versiyonunu oynuyor. Hangisi bilemiyorum tabi. Ama tabi şu hamleyi yapmayı çok seviyorlar. Böyle güçlü madenciyi ortadan atma hamleleri falan. Şöyle bir gelir misiniz? Ana kuleyi açalım diyeceğim de ana kuleyi de açamıyoruz. Yani toplayıcı dikmemizle kaldık. Öyle bir sıkıntıya soktu ki bizi. O- okçular zaten kuleyi bitirdi direkt. Evet. Şu an durum bizim için <laughs> berbat. Yani hem toplayıcımızı aldı hem kuleye çok fazla vurdu. Çok iyi darladı. Orayı da aldı. Yani şu an artık son bir dakikaya girmemizde bir şeyler yaparsak yapacağız. Yani arkadaşlar dediğim gibi mesela Golem'in zor taraflarından birisi bu. Yani çünkü sürekli darlanıyorsunuz. Sürekli, e, bir risk halindesiniz. Çünkü ağır bir destesiniz. Bundan dolayı da sıkıntılar yaşıyorsunuz tabii ki. Evet, onu orada çekeceğiz diye şimdi okçular iş yapacak. Bomba çıkma. Tamam. Şifacı vurur mu? Alır mıyız orayı? Şöyle bir çıksa yumurta. Yok. Maalesef bu maçı kaybettik. Ee, yani hatam yoktu aslında ama rakip güzel darladı tabii. Sonuç olarak da kazandı. Güzel bir maçtı aslında. Tebrik ediyorum yani rakibini. Bugün de dört üç yapmış olduk. Ee, sonraki videolarda daha yukarıda çıkarız. Ee, o zaman da arkadaşlar daha güzel, e, kupa videoları da gelir. Yani umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. dörtte üç yaparak, e, bugünkü videoyu da bitirelim. Buradaki şu ödülü de alalım. Şunu da açıp bırakalım ve videoyu bitirelim. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.